Herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin çimento sektöründeki en önemli oyunculardan birini, Limak Doğu Anadolu Çimento'yu mercek altına alıyoruz. Bir yanda geleceğe dönük çok iddialı bir yeşil vizyon, diğer yandaysa pek de parlak olmayan finansal gerçekler var. Peki bu ikisi bir araya gelince ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Gelin hep birlikte bu sorunun cevabını arayalım. İşte karşımızda şirketin Doğu Anadolu'daki endüstriyel kalbi. Bu devasa tesis sadece binalar için çimento değil, aynı zamanda bölge ekonomisi için de adeta bir can damarı. Birazdan bahsedeceğimiz o milyonlarca tonluk üretimin arkasındaki güç tam olarak bu gördüğünüz yapı. Rakamlar bazen gerçekten de her şeyi özetler. Şirketin yıllık üretim kapasitesi son satın almalarla birlikte tam üç virgül altı milyon tona ulaşmış durumda. Dile kolay, bu rakam Limak'ın Türkiye çimento pazarında nasıl bir dev olduğunu ve pazarın ne kadar büyük bir kısmına hitap etme potansiyeli taşıdığını net bir şekilde gözler önüne seriyor. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce bu Anadolu devini bir tanıyalım diyorum. Sonra o çok konuşulan yeşil gelecek vizyonuna bir göz atacağız. Ardından en can alıcı kısma, yani finansallara dalıp rakamların ne anlattığına bakacağız. Tabii madalyonun diğer yüzündeki zorlukları da konuşacağız. En sonunda da tüm bunları bir yatırımcı gözüyle özetleyeceğiz. Evet, ilk durağımız bir Anadolu devi. Limak Doğu Anadolu Çimento kimdir, ne yapar, arkasında kim var? Hadi gelin şirketin temellerine inerek başlayalım. Şirketin yaptığı iş aslında çok net. İnşaatın olmazsa olmazı klinker ve çimento üretmek. Bunu da iki devasa tesisle yapıyorlar. Şanlıurfa ve yakın zamanda bünyelerine kattıkları Ergani fabrikaları. Bu iki tesis şirketin üretim gücünün adeta bel kemiği. Ortaklık yapısına baktığımızdaysa ilginç bir durum var. Evet, şirket halka açık, yani hisselerinin yüzde otuzu borsada alınıp satılabiliyor ama asıl kontrol yüzde yetmişlik devasa bir payla ana şirket Limak Çimento'da. Yani bu ne demek? Şirketin geleceğine dair tüm stratejik ve büyük kararlarda son sözü ana ortak söylüyor. Kısacası direksiyonda kimin oturduğu çok net. Ve o direksiyonun en tepesindeki isim de Yönetim Kurulu Başkanı Ebru Nur Yıldız. Biliyorsunuz bir şirketin vizyonu genellikle liderinin vizyonuyla şekillenir. Birazdan konuşacağımız o iddialı yeşil gelecek stratejisinin arkasındaki kilit ismin kim olduğunu bilmek bu yüzden oldukça önemli. Şimdi bugünden biraz uzaklaşıp geleceğe bakalım mı? Bu bölümde Limak'ın sadece bilançolarına değil, hayallerine de odaklanacağız. Şirket özellikle o iddialı sürdürülebilirlik hedefleriyle nasıl bir gelecek inşa etmeyi planlıyor?
Bakın bu sözler doğrudan şirketin vizyonunu özetliyor. Ebru Nur Yıldız diyor ki, bizim için sürdürülebilirlik artık bir hobi değil, işimizin tam merkezi. Yani sadece para kazanmak değil, bunu çevreye ve topluma duyarlı bir şekilde yapmak bizim en büyük önceliğimiz. Bu oldukça net bir mesaj. Peki bu vizyon sadece güzel sözlerden mi ibaret? Hayır, bayağı somut adımlar atılıyor. Mesela enerji maliyetlerini ve karbon ayak izini düşürmek için sekiz nokta üç milyon dolarlık dev bir güneş enerjisi yatırımı yapıyorlar. Sadece bu da değil, Karbon Saydamlık Projesi gibi uluslararası bir kuruluştan iklim ve su yönetimi konusunda geçer not yani B notu almışlar. Bu şeffaflık adına önemli. Bir de döngüsel ekonomi diye bir şey var. Başka fabrikaların atıklarını alıp kendilerine ham madde yapıyorlar. Müthiş bir şey. Ve son olarak da ana şirketleri üzerinden iki bin elli yılı için net sıfır emisyon hedefi koymuşlar. Yani bu işi ciddiye aldıkları kesin. Geleceğe yönelik güzel planları gördük. Peki ya bugün? Rakamlar ne diyor? Şimdi işin en somut, en can alıcı kısmına geldik. Bakalım şirketin son finansal performansı bize nasıl bir hikaye anlatacak? Hikayeye en tepeden, yani cirodan, hasılattan başlayalım. İlk bakışta her şey yolunda gibi, değil mi? Gelirler geçen yıla göre neredeyse aynı kalmış, sadece yüzde birlik minicik bir düşüş var. E, fena değil, istikrarlı bir durum diyebilirsiniz. Ama durun, asıl olay alt satırlarda başlıyor. Şimdi bir kat aşağı iniyoruz ve operasyonel karlılığa yani F A V Ök'e bakıyoruz. Bu rakam şirketin ana işinden ne kadar para kazandığını gösterir ve işte burada ilk alarm zilleri çalmaya başlıyor. Ciron neredeyse aynıyken operasyonel kar yüzde on düşmüş. Bu bize şunu söylüyor. Şirket aynı ciroyu yapmak için daha fazla zorlanıyor, maliyetleri artıyor. Ve işte bombanın patladığı yer net kar. Yani her şeyden sonra şirketin cebinde kalan para. yüzde kırk yedilik akıl almaz bir düşüş var. Neredeyse yarı yarıya erimiş. Peki ama nasıl olur? Nasıl olur da ciro yerinde sayarken kar bu kadar sert bir şekilde düşer? İşte şimdi bu sorunun peşine düşeceğiz. Evet, rakamların arkasındaki neden sorusuna odaklanma zamanı. Şirketin karşılaştığı zorluklar ne? Hem piyasadan hem de içeriden gelen baskılar neler? Gelin bu finansal tablonun neden böyle şekillendiğini birlikte anlamaya çalışalım. İlk büyük sorun burada başlıyor. Bakın, Türkiye genelinde çimento pazarı yaklaşık yüzde üç büyümüş. Ama Limak'ın yurt içi satışları yerinde saymış. Bu ne demek biliyor musunuz? Pazar büyürken siz büyüyemiyorsanız aslında pastadan aldığınız dilim küçülüyor demektir. Rakipleriniz sizden daha hızlı koşuyor olabilir. Bu önemli bir alarm sinyali.
Ve işte o yüzde kırk yedilik kar erimesinin asıl sebebi maliyet canavarı. Tabloya bir bakın. Gelirler sabit kalmış ama sattığı malın maliyeti yüzde dört artmış. Daha da kötüsü genel yönetim giderleri, yani ofis masrafları, maaşlar vesaire tam yüzde yirmi fırlamış. Düşünsenize, maaşınız aynı kalıyor ama kiradan faturaya tüm masraflarınız roketliyor. İşte şirketin durumu tam olarak bu. Makas fena halde açılmış ve bu durum kar marjlarını adeta ezip geçiyor. Peki, tüm bunları alt alta koyduğumuzda ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bir yatırımcı olarak bu hikayeden ne gibi dersler çıkarmalıyız? Gelin şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve büyük resmi görmeye çalışalım. Haydi bir yatırımcı kontrol listesi yapalım. Artı hanesine ne yazıyoruz? Birincisi kesinlikle o yeşil vizyon ve somut adımlar. Bu, gelecekteki regülasyonlar karşısında şirkete bir avantaj sağlayabilir. İkincisi Ergani fabrikasıyla artan kapasite ve pazar gücü. Bunlar güzel. Peki eksiler? En başta o korkunç karlılık baskısı var. Neredeyse yarıya inen kar çok ciddi bir sorun. Ve tabii ki pazarın gerisinde kalan büyüme performansı. Bunlar da kırmızı bayraklar. Peki bir yatırımcı olarak neyi izlemeliyiz? Gözümüz iki şeyde olmalı. Bir, o dev güneş enerjisi yatırımı maliyetlerini ne zaman ve ne kadar düşürecek? İki, Ergani fabrikasının satın alınması verimliliği artırıp satışları canlandırabilecek mi? İşte bu iki sorunun cevabı hissenin gelecekteki yönünü belirleyecek. Ve sonuç olarak her şey gelip şu kilit soruya dayanıyor. Şirketin geleceğe dönük bu parlak yeşil vizyonu, bugünün sert finansal gerçeklerinin ve o ağır karlılık baskısının üstesinden gelmeye yetecek mi? Geleceğin umudu bugünün zorluklarını aşabilir mi? İşte bu, Limak'ın önündeki en büyük sınav. Limak Doğu Anadolu Çimento'ya dair bu derinlemesine incelemede bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu tarz analizleri seviyorsanız ve piyasaları daha iyi anlamak istiyorsanız, yeni içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.